Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün çok çok ama çok heyecanlıyız. Yeni bir pony aldık. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, karşınızda ponyimiz. Dın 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 Cadence. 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 Evet arkadaşlar, Cadence. Arkadaşlar, ben bunu arkadaşımdan bir günlüğüne ödünç aldım. Ben de bu pony alacağım arkadaşlar. Çok güzel. on iki lira. Hmm, gerçek bu bir de arkadaşlar. Ben bu pony'yi çok seviyorum. Şimdi size ponylerimi göstereceğim. Arkadaşlar bir de oyun oynarken şöyle kristal kalp yaptım. Ama iğrenç oldu. Evet, ponylerimi tanıtıyorum. Celestia. Cadence. Applejack. Rainbow Dash. Twilight Sparkle. Fluttershy. Kokutma beni. Where is you? Where are you? Hmm. Ne vuruyorsun be? Starlight. <laughs> Pink Pie. Let's go baby. Şu an burada benim en ama en sevdiğim poniler. Cadence. A, A, B. Dört. Ben Cadence alacağım. O yüzden en çok Cadence'ı seviyorum. Çık bakayım. Cadence'ı tanıtacağım. Cadence'ımız böyle arkadaşlar. Sevimli şart böyle. Arkadaşlar ben kanatları ve Cadence'ın güzelliğinden dolayı alıyorum. Gözleri çok güzel arkadaşlar. Bayıldım. Yani arkadaşlar not kalmış. Not not. Bu notu kaybetmiştim, buldum. Ama diğeri kayboldu. Bu Canterlot Sarayı'ndan çıkıyor. İçinden Celestial Spike çıkıyor arkadaşlar. Sonra sütünü düzeltip geliyorum. Evet arkadaşlar, ponimizi düzelttim. Çok güzel yaptım. Evet arkadaşlar, Diamond Girls diye bir, bir kanal daha var. Ona da abone olun lütfen. O da benim kanalım, yani sitem. Arkadaşlar yani aslında değil, arkadaşımın sitesi, oraya da lütfen abone olun. Arkadaşımla biz bir sürü video çekiyoruz arkadaşlar. M L P Diamond Girls'te e, şu ponyler var. Rainbow Dash, Little Blossom Blossom Fort, sonra Flower Wishes, sonra Fluttershy var. O kadar pony var. Yani biz onunla ponilerimizi birleştirip e, kanal açtık. İkimizin de ponisi var ama benim kanalımı kullanacağız arkadaşlar yani. Yani ben çok seviyorum, seviniyorum. Arkadaşlar benim babam bana e, her ay pony alacak. Yani onun için çok ama ondan da çok heyecanlıyım arkadaşlar. Hı. Ama Cadence gibi biraz geçmem lazım. Na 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 na. Shiny Carmen nerede kaldı ya? Neyse ben Kristal Kalp'in yanına gideyim. Kristal Kalp neredesin?
Aa, notum düştü. Neyse arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı, videolarımızı beğenmeyi, abone olmayı, tekrar söyleyeceğim. Abone olmayı, like atmayı, videolarımızı beğenmeyi, yorum yazmayı unutmayınız. Hoşçakalın. Evet arkadaşlar, size son kez Cadence, Cadence'ı gösteriyorum arkadaşlar. Yani Cadence'ı sevenler alabilir. Hoşçakalın. Cadence size bay bay diyor. Bay bay. Ay ben bu ponisiz kalamam. Çok güzel. Ben de yarın alacağım. Bana ne bana ne. Belki bir yarından sonra, belki bilmiyorum. Para biriktirip al- alırsınız işte. Arkadaşlar duyuru, bir de bu on iki ya da on üç lira. Gerçek. Duyuru. Hoşçakalın.